Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te yeniden birlikteyiz. 30 Ekim Çarşamba Elazığ Altılı Ganyan programını, akşam bültenini yorumlayacağız. Bir önceki videoda İstanbul gündüz tahminlerini yayınladık. Kanalımızdan bulabilirsiniz. Gelelim Elazığ yarışlarına. 9 koşu, 2 altılı var. Birinci koşuyla başlayalım. Birinci altılıya. Yarış 4 yaşlı Araplara ait 1200 metrelik bir yarış. Handikap 14. Bu yarışta 6 at start alıyor. Açıkçası Elazığ'da bugün koşularda çok fazla at kayıtlı değil. O yüzden çok fazla sürpriz sonuç çıkmama ihtimali var gibi geliyor bana. Örneğin birinci koşuda 6 at koşuyor. Biz 3 at söyleyeceğiz. 5 numara Gözümüz Aydın. Ferit Yardımcı'yla buranın favorisi. Rakibi 6 numara Şirinoğlu İsa Akyavuz ve 2 numara Gölyanı Yusuf Cengiz. Sıralama 5-6-2 şeklinde düşünüyoruz bu koşuda. İkinci koşuya geçtim. Şart 3, 2 yaşlı İngilizler 1200 kumda start alacaklar. Burada 5 at start alıyor ama 3 tanesi ekürü birbiriyle. Açıkçası ben ekürülerle 2 numarayı ayırt edemedim. Sanki hangisini yazarsam diğeri gelir diyerekten biraz çekindim. O yüzden 3 ve 2 yazıp burayı 2 atla geçmek istiyorum. Ama siz bu iki safkandan birini daha çok tutuyorsanız onu tek geçmeniz faydalı olabilir. Biz 3 numaralı High Symphony 3 ekürü ile Mehmet Taşkaya ile ve 2 numara Muzuhan burada diğer rakibi olacak. O da Hüseyin Altınkılıç'la. Her ikisi de zaten son yarışını kazandı. 3-2, 2 atla geçiyoruz burayı. Ama duruma göre risk alıp biz de burayı teke düşürmeyi düşünüyoruz açıkçası. Onu da belirtelim. Üçüncü koşuya geçtik. Üçüncü koşuda bankomuz var. M7 ile Plesan birinci altılı için. 5 atın koştuğu bir yarış. Yine az atlı bir grup gördüğünüz gibi. Burada da ben 2 numara Recep'in oğlunun kazanmasını beklerim. Abdullah Çankaya ile son yarışında ikinci tamamladı. Tekimizdir 2 numara 3. koşuda. Dördüncü koşuya geçtik. İkinci altılı bu yarışla saat 19'da başlayacak. Bu yarışta favorimiz handikap 15 bir koşu. İlk atımız 10 numaralı Armatore olacak. Ferit Yardımcı'yla 55,5 kilo hafifliğiyle Torok temsilcisi. Rakip olarak 1 numaralı Lady Perfect öncelikle düşünülmeli. Burada aprentisi Yunus Çelikbaş. Ekürülerden 2 numaralı The Pretty of the Sea İsa Akyavuz. 3 numara Mazlum Hüseyin. Burada yine aprentisi Mehmet Şakir'le ve 4 numara The Dominator Mehmet Ali Aktürk. Sıralama 10, 1, 2, 3, 4. 5 hatta geçiyoruz ilk aya. 5. koşu burası da Maiden bir yarış. 3 yaşlı Araplar 1600 kuma çıkıyorlar. Burayı da biraz kalabalık geçmemiz lazım. 12 at start alıyor. Favorimiz 9 numara Şahtayım olacak. İsa Akyavuz'a rakibi 10 numaralı Tufanlar Tufanı Mehmet Ali Aktürk. Onun dışında 1 numara Es Yaşar Mehmet Taşkaya. Sürekli ikinci, üçüncü oluyor bu safkanda biliyorsunuz. Ondan sonra ekürüler 2 numaralı Baba Dizdar Aziz Akdemir. Ve son olarak 6 numara Menab'ın oğlu Aprenti Tamer Bali.
Sıralama 9, 10, 1, 2, 6. 6. koşu şart 5 bir yarış 3 yukarı İngilizler 1700 kuma çıkıyor. Ya burada eküller yine ön planda olacak. 1 numaralı Emin amcayı yazalım İsa Akyavuz'da. Rakipleri de 3 numaralı Asabi Ferit Yardımcı, 4 numara Saf Krom Mehmet Taşkaya. 1, 3, 4 yeterli olacaktır diye düşünüyorum. 7. koşu şart 3 bir yarış 3 yaşlı İngilizler 1200 kuma çıkıyorlar. Burada bankomuz var. 4 numaralı Line Chick Ferit Yardımcı'yla tek. Tek tutuyoruz bu safkana. İkinci altılılar için 4. ayak oluyor. 4 numara tek. 8. koşuya geçtim. Handikap 14, 4 yukarı Araplar. 6 atın koştuğu bir yarış. 2000 metrede 1 numaralı Yılma Baba ağır kilosuna rağmen uyumlu aprentisi Yunus Çelikbaş'lı favorimiz. Rakibi de çok uygun kilosuyla 6 numaralı Nalkıran olacak. 53,5 kilo. 1 numaraya göre ciddi bir kilo avantajı var. Aprentisi Mehmet Şakir'le 1-6-2 at arasında görüyorum ben bu yarışı. Ve son koşuya geçtim. Meydan 3 yaşlı Araplar 13 at start alıyor. 1600 kumda. Zaten bir tek meydan yarışlar kalabalık Elazığ'da. Diğer koşularda çok az at kayıtlı. Bu yarışta 6 numaralı Egeli Efe Ferit Yardımcı ile son koşuda favorimiz. Rakibi 8 numara Kral Polat İsa Katar. Onun dışında 9 numara Zorkaya Abdullah Çankaya aprentisiyle düzeltiyorum. Yanlış söyledik. 9 numara Turalı Mehmet Taşkaya ile. Bir yandan notlarıma bakıyorum. Bir yandan videoyu da kontrol ediyorum. O yüzden bazen ufak tefek karışıklıklar oluyor. 6, 8, 9 burada önceliklerimiz. 6, 8, 9. Sürpriz anlamında da 5 numaralı Drone Mehmet Ali Aktürk. Son yarışına pek inanmadım bu safkanın ve 13 numara Zübüş Hanım Aziz Akdemir. Sonuçta Yılma Başar yavrusu. 3 yaşlarını beğeniyorum ben Yılma Başar'ın genel olarak yazdım. Sıralama 6, 8, 9 ön planda. 5 ve 13 sürprizde düşündüğüm isimler. Evet, bunlar bizim kendi tabii şahsi görüşlerimiz. Son karar sizlere ait. Her zaman kendi düşüncelerinize göre kuponlarınızı karar veriniz. Bizim fikirlerimizi bu şekilde anlattık kısaca. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi mutlaka bekleriz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup yine bize katkıda bulunabilirsiniz. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.